Selamlar arkadaşlar. Yaz ayları geldi e, malum. Artık elektrikli üç tekerlekli scooter olsun, moped olsun bu tarz araçlara ilgi artıyor arkadaşlar. Sorular geldi. Abi işte bu tarz bir aracı aldığımız zaman ilk başta nelere dikkat etmemiz gerekecek? Kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? E, bu videomuzda onlara değineceğiz. Kamerada da Mehmet abim var. Abi ne haber?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi, çok sağ ol.
<laughs> Sanki daha yeni karşılaşıyormuşuz gibi.
Evet. <laughs> Evet.
Arkadaşlar iki saattir beraberiz zaten. Birbirimizi çekiyoruz biz ne yapalım? Biz olmasak bizi kim çekecek yani?
<laughs> Vallahi.
<laughs>
<laughs> Abi bu videoda inşallah arkadaşlara yardımcı olacağız o konularda.
Tabii elimizden geldiğince biz yani tecrübelerimizi, bilgilerimizi, öğrendiklerimizi insanlara anlatacağız.
Aha. Tabii. Öğrendiklerimizi anlatacağız.
Bizim görevimiz bu. Arkadaşlar da buna karşılık kanalımıza abone olabilirler, değil mi?
Evet. <laughs> İstersen videomuza başlayalım abi.
<laughs>
Arkadaşları daha fazla bekletmeyelim.
Başlayalım artık yani, akşam oldu.
Bence de. <laughs> Arkadaşlar bu tarz araçları aldığımızda ilk başta e, gevşek vidalara, işte e, fren ayarlarına en başta dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela bir aracı aldık. E, mesela üç tekerlekli bir elektrikli scooter aldık. O elektrikli scooter'ın her yerini bir ilk önce bir gezmemiz lazım. E, her yerini bir e, test etmemiz lazım. Bir bakmamız lazım. Mesela nerelere, nerelere bakacağız? İşte e, atıyorum rot başlarına bakacağız. Burada e, bağlantı noktalarına, e, vidalarına. Çünkü bu araçlar ilk alındığında e, öyle değil mi Mehmet abi, şey oluyor, problem olabiliyor.
<laughs> Aynen. Çok gevşek vidalar olabiliyor ya.
Olabiliyor.
Aynen.
Onlara falan bir bakmamız lazım. Aracın bütün e, çevresini şöyle bir gezmemiz lazım abi. Mesela şurada mesela bağlantı noktaları bakın arkadaşlar.
Evet. O bağlantı noktaları,
Şurada rot başları falan vesaire. Onlara hepsine bir e, göz gezdirmemiz gerekiyor burada. Tabii e, evet, motorda yağ kaçağı var mı?
motorda yağ kaçağı var mı mesela, değil mi? Ona da bakılabilir.
O da çok önemli. Şuradan mesela onun keçeleri var.
Evet.
O keçelerde falan herhangi bir sıkıntı oluyor mu? Onlara falan bir bakmamız lazım abi. E, artı kutup başlarına bakmamız lazım.
En önemli şeylerden bir tanesi de bu.
Bence de.
Akü, e, mesela adam yolda çıkıyor da rampa çıkarken diyor ki ya diyor arabadan duman kokusu geldi.
Aha. Bir koku geldi.
Koku çıktığı zaman mesela yani yanık kokusu geldi diyor.
Evet.
Bu kokulara çok dikkat edilmesi lazım.
Doğru. Kesinlikle. Mesela benim de regalde de başıma gelmişti abi. Ee, bir e, bağlantı klemensi vardı arkada. Orada bir gevşeklik olmuştu. O gevşeklik olunca ben dediğin gibi yokuşa doğru çıkıyorum. Araba güç yedikçe bir koku geliyor. O kokudan sonra da eyvah dedim, ne olacak? Meğerse bir baktık, o bağlantı noktasını bir açtık abi. Resmen kor olmuş.
Özellikle akü kutuplarını ve akülerden gelen kablolara hep dikkat etmeleri lazım.
Ya, aynen. Aha.
Çünkü genelde onlarda sıkıntı oluyor.
Çok doğru. Çok doğru. Tatil yerlerinde şimdi bu araçlar bayağı bir yaygınlaşıyor.
Aynen aynen.
Aha.
Tatil yerlerinde şimdi herkes üç tekerlekli şey yani üç tekerlekli bu iki kişilik, üç kişilik olan modelleri genelde tercih ediyor.
Evet. Aha. Tenteli modelleri falan tercih ediyor.
Aynen.
Hatta dün takipçi bir arkadaşımla e, bu konuyla ilgili görüştük. Onlara da buradan selam gönderiyorum. Kendileri Çanakkale Gelibolu'da.
Bizden de selamlar olsun.
Aleykümselam abi. Çanakkale Gelibolu'da oturuyorlar. Evet arkadaşlar, bir de mesela e, aracı aldık. Şimdi Fren switch ayarları var. Frenine bastığımızda gaz yememesi gerekiyor normalde. Öyle değil mi Mehmet abi?
Aynen öyle. Şu bunu zaten el freni şu.
Mesela
Öbür kapıyı açsana.
tamam, öbür kapıyı da açayım abi ben sana. Evet arkadaşlar bakın mesela.
Bu arabanın el freni bu şekilde.
Aha.
Mesela ayağa basıyorsun. Bak bas oraya.
Evet abi.
Bak bırak, bas. Ay, onu elleme hiç. Bak bas.
Aha.
Bas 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 bırak. Bak şu an el freninden kurtuldu. Aynı Mercedes'lerdeki.
Kurtuldu.
Şimdi ayağını çek. Bak araba gidiyor hemen.
O araba gidiyor. Hemen el frenini alalım.
Çünkü niye el freni bu? Bunlarda normalde switch var. Tamam bırak hacı.
Evet abi bıraktım.
Burada switch var. Bak görüyor musun?
Evet. Aha.
Normalde el yani frene bastığın zaman veya el freni böyle bu şekilde basıksa e, aracın hareket etmemesi lazım.
Çok güzel.
Elektrikli bisikletlerde falan hepsinde bu tarz switchler var yani.
Aha. Bunun içeride olması çok güzel olmuş. Regallerde habire sorun yaşıyorduk ya abi biliyorsun.
Evet ıslanıyor. Bu yolda kalıyoruz.
Islanıyor. <laughs> O yüzden de araba el freni çekik <laughs> algılıyor, gitmiyor.
Evet.
Bunun içeride olması çok güzel olmuş.
Aynen.
Ee, aha.
Bir de şeye çok dikkat edilmesi lazım. Hani akü şarj olaylarına.
Evet. Aküyü mesela arkadaşlar dediğimiz gibi yüzde yirmi yani çok dip seviyelere fazla düşürmememiz gerekiyor. Bir de aküyü şarj ettiğimiz zaman mesela akünün şarjı bittiği zaman mutlaka elektrikten çekmemiz lazım. Çünkü o zaman çekmezsek özellikle jel akülerde şişme yapıyor.
Şişiyor.
O yüzden ben naçizane benim kanalda da vardı Mehmet abi hatırlarsan. Watt ölçer çok önemli. Çünkü watt ölçerde şimdi aracınızı şarja bağladığınız zaman watt ölçer atıyorum ilk başlarda bin beş yüz watt çekiyorsa sonra bu elli watt'a kadar düşüyor. Sonra bir bakıyorsunuz bir süre sonra hiç ya watt sıfırlamaya yakın bir değere geliyor. O zaman hemen çekeceksiniz araca. Bekletmeyeceksiniz arkadaşlar.
Aynen. Şimdi mesela bazı arkadaşlar daha yeni alıyorlar.
Hı hı.
Şarja takıyor arabayı gidiyor, tamam mı? Ama ilk araba alındığı zaman zaten aşağı yukarı yüzde elli veya doluya yakın oluyor genelde akünün şarjları.
Doğru. Hı hı.
Bir takacaksın, birkaç saat bakacaksın. Yeşil yandığı zaman yani dolduğu zaman çıkartacaksın.
Tabii.
Yani sürekli takip etmek lazım e, jel aküleri. Eğer şarja çok fazla durursa şişiyor, maalesef bozuluyor.
Çok doğru.
Bu da zaten masraflı.
Bozuluyor.
Yani şu anda bizim arabalarda mesela şu Regal Raptor'un orijinalinde e, on sekiz bin liralar civarı yani.
Çok doğru. Evet arkadaşlar Mehmet abinin arabası. <laughs> Evet sen bayağı bir içeriği şeye çevirdin abi.
Evet.
E, reaktöre çevirdin.
Evet hacı. <laughs> Yani benim arabada tabii şu an <laughs> büyük pil.
<laughs> Bütün her tarafta <laughs> piller piller.
Yani işte yeni araç alırken bunlara çok dikkat etmek lazım.
<laughs> Çok doğru. Hı hı. Evet bir de takviye kolunun abi e, çalışma prensibi de arkadaşlara bir gösterelim istersen.
Heh, evet.
Evet arkadaşlar bu tarz araçlarda mesela e, yük taşıyan araçlarda şöyle bir takviye kolu oluyor. Gerçi üç tekerlekli skuterlarda da oluyor değil mi Mehmet abi?
Yani üç tekerlekli tabii şeylerde o yük taşıyanlar hemen hemen hepsinde var da.
Hı hı. Evet.
Yani adam taşıyanlarda pek yok. Yani insan taşıyan, üç kişilik iki kişilik olanlar var ya.
Hı hı. Evet abi.
Onlarda pek yok ama böyle yük taşıyanlarda muhakkak var. Çünkü bunlarda bin watt bin beş yüz watt motor var. Güçsüz bir motor olduğu için de e, maalesef ki e, mecburen takviye kolu koymak zorunda kalıyorlar.
Doğru.
Yani bu normal bir otomobilde şöyle düşünelim.
Anladım. Hı hı.
Birinci vites bu takviye, tamam mı?
Evet.
Normalde de gittiği viteste üçüncü vites gibi düşünelim.
Üçüncü vites, vites gibi düşünelim.
Aynen. Yani yokuş yukarı geldiği zaman takviyeyi çekmek lazım ama nasıl çekmek lazım?
Hı hı. Peki bunu nasıl kullanacağız abi? Evet. Şimdi bunu nerede kullanıyoruz? Mesela yokuş yukarı mı kullanıyoruz?
Durduğumuz yerde mi kullanıyoruz yoksa giderken kesinlikle kullanmıyoruz galiba. Nasıl kullanıyoruz abi?
Tabii tabii.
Bunu bir anlatsana.
Hareket halindeyken değil de duracağız. Tamam, mesela yokuş çıkacağız. Aracımızda da biraz yük var. Zorlandı. Baktık ki çıkmıyor. Hemen ne yapacağız?
Çıkmıyor. Duracağız.
Duracağız. Takviye kolumuzu arkadaşlar hemen kaldıracağız. Şöyle bir göstereyim.
Şöyle bir, evet bakın bu aracın takviye kolu burada.
Şöyle şu şekilde takviye kolunu kaldıracağız. Araç takviyeye geçecek. Geçtikten sonra yolumuza devam edeceğiz. Tabii e, isterseniz bunu gene yokuş aşağı inerken de kullanabilirsiniz. Yani bunu boşken kullanmaya gerek yok. Çünkü araç çok yavaş gidiyor.
Doğru.
Yani ya zarar değil de mesela diyelim ki beş kilometre yol gidiyorsanız normalde belki on beş yirmi kilometre yol gitmişsiniz gibi boşuna enerji harcayacak.
Zarar veriyormuş galiba dişlilere.
Yani yeni araç alırken bunlara çok dikkat etmek lazım.
Kesinlikle.
Ee, insanlar yeni araçlar alıyorlar. Zaten sorunların büyüğü de maalesef ki hani çoğu sorunlarda aracı yeni aldıkları zaman çıkıyor. Çünkü insanlar elektrikli araç kullanmasını çok fazla hani bilgileri yok şimdi.
Hiç yok.
Açıkça biz de aldıydık. Biz de aynı sıkıntıları yaşadık yani.
Çok doğru. Bir de servis problemleri zaten e, aldı başını gidiyor abi.
Tabii ki. Şimdi mesela insanlar bize diyordu ki aküde dursun diyoruz. Akü ne kadar durursa şarj <laughs> o kadar şarj olur.
Olmaz.
Öyle bir şey yok yani.
Yanlış.
Maalesef fazla durduğu zaman akü bozuluyor. Bu sefer bizim Regal Raptor'da mesela altı tane normalde jel akü vardı.
Çok doğru.
Tabii bizim akümüz şimdi e, LiPo.
Evet. Şu an sen maşallah içeri evet LiPo'larla donatmışsın abi.
Evet. Bir de şşş, bu Enes'in aracı.
Bu da Enes arkadaşımızın aracı. Arkadaşlar yük taşımak için kullanıyor kendisi.
Evet. Enes'in aracı bu.
Bu Küba'nın hangi modeliydi abi?
Bu Kuba e-kamyon. Bir de şey bak mesela şurada ikinci bir pili var burada.
E-kamyon. Evet arkadaşlar bakın.
Bu LiPo pil. Ee, buraya bir LiPo pil koydu.
Oo çok güzel.
yüz amper. Şöyle gösterelim.
Bayağı iyiymiş.
Evet, bu e, takviye yaptı bu pile.
Süper.
Bununla yüz kilometreden fazla yol yapıyor. Normal orijinal piller de şurada zaten bak.
Hı hı.
Jel aküler var.
Jel aküler evet.
Evet, bunlarla diyelim.
Onları kullanıyor mu peki abi?
Tabii şu anda bunları da kullanıyor.
Jelleri.
Onları da kullanıyor. Şöyle sigorta var burada. Şimdi mesela biz az önce gelirken yolda kaldık. Şu bağlantıyı ayırdık. Normalde bu vardı. Sigortayı açtık. Direkt e, LiPo'ya geçti.
Evet abi. Çok güzel.
Ama sigortayı kapatıp da tekrar o kabloları bağlarsak jel akülerden devam edecekti.
Hı hı. Çok doğru.
Ama yolda kaldık, az önce gördü.
<laughs>
Şarjı bitirmiş, arabayı bize vermiş.
Bir de abi yağmurlu havalarda e, elektrikli araçların motorlarına su girme falan gibi herhangi bir durum söz konusu olabiliyor değil mi?
İnsanlara hani yağmurlu arabada, havalarda araba kullanmayın demiyoruz. Adam diyelim ki yola çıktı, yağmur başladı. E ne yapacak abi adam şimdi arabayı orada bırakıp eve gitmeyecek. Yavaş yavaş sakin sakin gidecek. Fazla su sıçratmayacak. Bir de arkadaki zaten motoru az önce gördük.
Evet arkadaşlar bakın burada motorumuz yarı tabii.
Heh, göster gene. Yani su birikintilerine girmeden sakin bir şekilde yavaşça gidecekler. Motora fazla su gelmesin. Zaten bunlar motorlar normalde suya dayanıklı ama her tarafta e, tabii tabii girebilir.
Girebilir ama. Girebilir. Tabii.
Her tarafta kablolar var, ek yerleri var, ilaveler var. Az önce dedik frenlerde switchler falan var mesela. Hani bunlar su alırsa araba maalesef ki çalışmıyor. Özellikle Regal Raptor'da el freni suyu <laughs> aldığı zaman maalesef ki kalıyor.
Çalışmıyor. Evet. Abi hatta Regal Raptor'un bile e, motoruna birkaç kişi, birkaç arkadaşın e, su girmişti. Ben öyle hatırlıyorum. Hatta onunla ilgili işlem falan da yapmışlardı.
Ya ne kadar ha, tabii ki bunlar şimdi suya dayanıklı deniyor ama çok da dayanıklı değil yani.
Dikkatli olmak lazım. Dayanıklı deniyor ama çok doğru.
Şimdi tabii ha, su aldığı zaman en azından şu bilyelerin göbeklerinde falan rulmanlar var mesela. Hadi diyelim ki motor elektrik kısmında bir sıkıntı yok.
Tabii.
E bunlara niye su gitsin?
Şunlara kapak mesela gerekiyor. Şuna da kapak gerekiyor.
Tabii tabii bunlara da bunları da su alıyor sonuçta. Yani e, Benim demek istediğim fazla suya girmesinler.
Evet, bence de.
Yağmurlu havada tabii ki yavaş yavaş giderler. Su birikintine özellikle girmesinler.
Kesinlikle abi.
Aynen.
Normal otomobil abi. Şu an e, marka vermeyelim. O bile yağmurlu havada bir yerden geçmiş. Sonra elektrik motorları arıza vermiş. Öyle araba yapılmayı bekliyordu. Bir sürü de masraf çıkartmıştı.
Aynen. Aynen.
Yani elektrikli araçlarda bu tarz şeyler olabiliyor arkadaşlar. O yüzden de dikkat etmek gerekiyor.
Ya zaten insanlar şimdi böyle bir araç alıyorsa niye alıyor? Mesela benim motorum var. Ben motora binmiyorum. Bazen işte bunu kullanıyorum. Niye kullanıyorum? Mesela ıslanmadan gitmek için değil mi?
Çok
Yağmurdan çok etkilenmemek için, yağmurda yolda kalmamak için elektrikli arabamı da kullanıyorum ben. Ama ne yapıyorum? Su birikintisine kesinlikle girmiyorum arkadaşlar.
doğru.
Siz de yağmurda kullanabilirsiniz ama suyun içinden geçmeyin. Çünkü suyun içinden geçip arıza yapan Dinçer'in dediği gibi çok arkadaşımız var yani. Bize çünkü bizimle de bir şekilde haberleşiyorlar.
Var abi.
Ya böyle böyle biz sudan geçtik, araba kaldı. Özellikle öncelikle el freni. Ondan sonra da motor, yani su alabiliyor yani arkadaşlar. Hani ne kadar suya dayanıklı dense de bile sıçramalara dayanıklı. Suyun içinde gitmeyin yani.
Aynen öyle.
Ona dayanıklı değil.
<laughs> Evet. Zaten ha, evet.
Bayan bakın bayan mesela elektrikli bisikletle e, dağıtım yapıyor.
Tak, evet, paket dağıtımı yapıyor.
Yani şu an ben mesela bak şu anda İstanbul'da gerçekten arkadaşlar ben şimdi mesela şeyden geliyorum, Ümraniye'den geliyorum. Ümraniye'den buraya gelene kadar <laughs> inanın bana belki on beş tane böyle insan gördüm.
Çok doğru.
Bisikletle veya skuterla, elektrikliyle veya benzinli skuterlarla da yapanlar var ama şu an İstanbul kalabalık olduğu için bir de e, yani bu bisikleti alıp yani evet yani bu elektrikli bisikletlerle de şu anda dağıtım yapanlar çok var yani.
Yakıt fiyatları zaten abi. Var.
İstanbul'da özellikle Kadıköy, Beşiktaş, ondan sonra Bakırköy, e, Üsküdar falan gibi bu bölgelerde kalabalık olduğu için insanlar artık elektrikli bisikletle dağıtım yapıyorlar. Çünkü polis de bunlara bir şey demiyor. Hani motorla girilmesi yasak olan yerlere elektrikli scooter girse bile itiraz ediyorlar ama bunda itiraz etmiyorlar.
Bisikletle girebiliyorlar. Tabii tabii. Çok güzel.
Ee, yani elektrikli bisiklet alan yeni arkadaşlar da vardır. Çünkü scooter'dan elektrikli bisiklete geçen de çok. Çünkü hem maliyeti düşük hem de yani daha uygun yani.
Çok pratik abi. Çok pratik. Pratik. Kesinlikle her yere girebiliyorsun rahatça.
Aynen öyle.
İşini görebiliyorsun. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar mikromobilite çözümleri. Yani bunlarla çok hızlı otoban vesaire gibi yollara girmek kesinlikle tehlikeli. Sakın öyle şeyler yapmayın. Ama onun haricinde mesela biz neredeyiz?
Evet bak mesela onu da biz şu an Göztepe'deyiz.
Fenerbahçe tarafındayız abi. Göztepe'deyiz.
Ya şurası Göztepe Parkı zaten bak.
Evet, şurası Göztepe Parkı arkadaşlar. Bakın şurada görüyorsunuz. Mesela buradan sahile bu araçla çok rahat bir şekilde inebilirsin.
Evet ama yani şimdi bu araçları yeni alanlarda bilsinler.
İş yerin yakınsa gidebilirsin.
Bunlarda ehliyet gerekiyor. Bütün elektrikli araçlarda hemen hemen bisiklet hariç, Volta V S M'de dahil hepsinde de elektrikli yani ehliyet gerekli.
Gerekiyor.
Ee, ondan sonra bunların ruhsatı da çıkıyor. Sigor şeyleri de var. Yani sigorta yok bunlarda, vergi yok ama ruhsat ve muayene var bunlarda. Bunlar da bilin, e, ilk alanlar da bilsinler. Çünkü genelde insanlara ya işte bunlarda sigorta yok, ehliyet yok falan yok deyip araç satıyorlar yani. Genelde tabii çoğu satıcılar bunu yapmasa da bile bazıları yapıyor maalesef. Diyor ki bunlarda ehliyet yok diye adam alıyor.
Maalesef.
Aa buna ehliyet lazımmış. Polis bir çeviriyor. Yani ya ceza basacak ya da aracı alıyor götürüyor. Diyelim ki otoparka çekiyor. Tekrar aracı alabilmek için maalesef ki dünyanın parasını ödemen gerekiyor.
Abi bir özetleyelim istersen bu araçları ilk aldığımızda neler yapmaları gerektiğini.
Evet.
Ee, aldığı zaman e, aracın bütün e, genel bir kontrollerini yaptıracak yetkili serviste. Yani e, gevşek vida e, vesaire kesinlikle olmayacak.
Ondan sonra aracın kutup başlarını kontrol edecek.
Sinyaller, lambalar, korna.
Lambalar onlar yanıyor mu, korna vesaire onları kontrol edecek ama kutup başları gerçekten çok önemli. Çok sıkı olması lazım.
Evet, arabayı yakıyor bazen.
Bağlantı noktaları özellikle mesela onlara çok dikkat edecek. Ee, onun haricinde dediğimiz gibi hareketli parçalar. Başka nelere dikkat etsinler Mehmet abi?
İşte su olayını söyledik zaten.
Su olayını söyledik.
Yani genelde ilk alanların dikkat etmesi gerekenleri söyledik. Şarj olayını söyledik.
Evet. Şarj olayını nasıl şarj edeceğinizi söyledik arkadaşlar. Bunun için özellikle benim naçizane tavsiyem bir watt ölçer alırsanız ne kadar o an kaç amperle kaç wattla.
Ha bir de şeyi nasıl şarj edecekler? Evden mesela kablo çekmeleri lazım.
Hı hı.
Kablo da çok ince olmasın. Gene bir iki, iki buçukluk kablo olsun ki.
Tabii. İki buçuk, en az iki buçukluk bir kablo olması gerekiyor.
Evet.
Yanlış abi iki buçukluk kablo e, yanlış hatırlamıyorsam üç nokta yedi kilowatt saate kadar çekiyor. Zaten bizim bu e, araçlar hani jelaküler beş yüz altı yüz watt çekiyor diye biliyorum.
Yani.
LiPo olursa da bir buçuk kilowatt falan çekiyor.
Aynen bir buçuk iki kilowatt.
Kurtarıyor ama iki buçukluk kablo daha iyi olur bence.
Evet.
İki buçuk e, kalınlığında bir kablo daha iyi olur.
Yani elektrikli araç alan bir arkadaşımız varsa hayırlı olsun. Almayı düşünen arkadaşlarımız varsa da onlara da evet aynen şimdiden hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansınlar.
Yani elektrikli araç gerçekten maliyet olarak çok düşün. Karlı, öyle değil mi?
Kesinlikle abi.
Dinçer de kullanıyor, ben de kullanıyorum.
Yakıt masrafından kurtuluyorsun.
Evet, havayı kirletmiyorsun. Yani bu yönlerden çok iyi gerçekten.
Tabii. Çok çok iyi.
Bunlar da tabii ki önemli şeyler.
Şehir hayatı için, şehrin e, havası için gerçekten çok önemli şeyler.
Evet.
İnşallah keyifli bir kullanım sağlarsınız araçlarınızla.
Evet. Bu arada kanalımıza da abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Evet. Bakın arkadaşlar vallahi kanallarımıza abone olmuyorsunuz. O kadar emek veriyoruz. Mehmet abimin kanalı Mehmet Balon elli sekiz. Bir de benim kanalım arkadaşlar.
Dinçer Karadayı.
Evet.
Seninkini de ben söyleyeyim.
<laughs> Sağ ol abi.
Kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Teşekkür ederiz. Ayrıca e, araç almayı düşünen arkadaşlar varsa gene merak ettiği, hani bizim burada değinmediğimiz konular olabilir.
Hı hı. Tabii tabii tabii.
Varsa onları da yorumlara yazarsanız elimizden geldiğince
Yorumlarda yazarsanız biz de onu cevaplamaya çalışırız. Zaten onunla ilgili bir video falan da çekeriz. O konularla ilgili Mehmet abi.
tabii olabilir. Hani önemli bir konu olur mesela.
Tabii tabii tabii.
Ona da e, video çekebiliriz.
Video çekebiliriz. Yeni modelleri de inşallah e, peyderpey geldikçe üç tekerlekli scooter, moped vesaire onları da arkadaşlara tanıtmaya çalışırız.
Evet. Evet. Onları da fırsat buldukça zaten çekiyoruz yani.
Aha.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın.
Çok güzel.
Çok fazla uzatmaya gerek yok.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Kafanızı şişirmeyelim.
Evet, estağfurullah.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ama.
<laughs> Sağ olun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.